Hiç düşündünüz mü? Belki de yıllardır uyguladığınız egzersizler ve spor rutinleri sizi altmış yaşında tam anlamıyla sağlıklı yapmayacak. Hatta belki de bunu engelliyor bile olabilir. yirmi yirmi dört yılında Kopenhag Üniversitesi altmış yaş üstü sekiz bin yetişkin üzerinde çok ilginç bir araştırma yaptı ve bu araştırma beş yıl sürdü. Araştırmacılar sıradan yürüyüşler yerine beş çok özel hareketi yapanların düşme riskinin yüzde yetmiş üç daha az olduğunu ve güçlerinin de yüzde seksen ila doksan daha fazla arttığını keşfettiler. Bu bir yazım hatası değil. Yanlış duymadınız. Neredeyse iki katına çıkan fiziksel kapasite ve ciddi şekilde azalan sakatlanma riskinden bahsediyoruz. Araştırmacılar o kadar şaşırmışlardı ki sonuçlardan emin olmak için deneyi iki kez daha tekrarladılar. En ilginç olanı ise bu egzersizleri yapan grubun yürüyüş yapanlara göre yüzde kırk daha az zaman harcamış olmasıydı. Ama tüm sağlık göstergelerinde daha fazla ilerleme kaydettiler. Kan basınçları yüzde otuz bir oranında daha fazla iyileşmişti. Eklem ağrıları ise yüzde altmış ila yetmiş oranında azalmıştı. Oysa yürüyüş yapan grupta bu azalma sadece yüzde on iki olmuştu ve kemik yoğunlukları da önemli ölçüde artmıştı. Yani sadece korunmamış, aynı zamanda daha da iyi olmuştu. Gerçekten dikkatimi çeken ve bence herkesin bilmesi gereken kısım şu ki, bu listedeki ilk egzersiz o kadar basitti ki katılımcıların yüzde doksan dördü hemen hiçbir ekipman ve ön hazırlık olmadan yapabildi. Buna rağmen sadece bu hareket bile yaşam süresiyle ilgili göstergeleri yüzde kırk iki oranında iyileştirebildi. Harvard Tıp Fakültesi'nin sağlıklı yaşlanma konusundaki en yeni bulgularına göre bu tür egzersizlerin vücutta mekanotransdüksiyon adı verilen bir mekanizmayı aktive ettiği kanıtlanmış. Bu mekanizma sanki hücreleri yeniden programlayarak onların daha genç hücreler gibi çalışmasını sağlıyor. En heyecan verici kısmı en sona sakladım. Çünkü bu işin arkasındaki bilimsel mantığı anladığınızda spora bakış açınız sonsuza dek değişecek. Bu seksen yaşında güçlü ve dinç bir şekilde yürüyebilmekle yetmiş yaşında bastona bağımlı olmak arasındaki farkı yaratabilir. Devam etmeden önce yorumlara kaç yaşında olduğunuzu ve bu videoyu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yazın. Şimdi hiç vakit kaybetmeden vücudunuzu geleceğe nasıl hazırlayacağınızı ve kırk yaşındaki bir insanın enerjisiyle nasıl hareket edeceğinizi görelim. Beşinci egzersiz, duvara karşı şınav. İlk bakışta çok basit görünebilir ve etkili olmadığını düşünebilirsiniz ama bilim bunun tersini söylüyor.
yirmi yirmi üç yılında Yaşlanma ve Fiziksel Aktivite dergisinde yayımlanan bir araştırmaya göre sekiz hafta boyunca duvara karşı şınav yapan altmış yaş üstü yetişkinlerin üst vücut güçleri geleneksel egzersiz yapanlara göre yüzde otuz dört daha fazla arttı. Bu konu göründüğünden çok daha önemli. altmış yaşından sonra eğer aktif olarak önlem almazsak kaslarımızın yaklaşık yüzde üçünü kaybediyoruz. Bu sadece dış görünüşümüzle ya da tişörtün üzerimizde nasıl durduğuyla ilgili değil. Üst vücut gücünün kaybı doğrudan günlük işlerdeki yetersizliğe yol açar. Örneğin bir şeyi taşımak, alışveriş yapmak, reçel kavanozunun kapağını açmak ya da düştükten sonra yerden kalkmak gibi. Bu şınavlar uzmanların fonksiyonel güç kalıpları dediği kas gruplarını çalıştırır. Yani gün içinde farkında olmadan onlarca kez tekrarladığınız hareketler bunlar. Bunu doğru yapmak için duvardan bir kol mesafesi kadar uzaklaşın. Ellerinizi ve ayaklarınızı omuz hizasında ve omuz genişliğinde düz bir şekilde duvara yerleştirin. Ayaklarınız bitişik ya da biraz aralıklı olabilir. Yavaşça öne doğru eğilin. Burnunuz neredeyse duvara değene kadar ve bu pozisyonu üç ila beş saniye tutun. Baskıyı göğsünüzde, omuzlarınızda, kollarınızda ve ilginçtir ki karnınızda da hissetmelisiniz. Sonra yavaşça ilk pozisyona geri dönün. Buradaki kilit nokta ritmi kontrol etmektir. iki saniye öne eğilmek için üç ila beş saniye beklemek ve iki saniye geri dönmek için. Bu zaman kontrolü kasların gerginlik altında kalmasını sağlar ki bilimsel olarak kanıtlanmıştır ki altmış yaşından sonra hızlı tekrarlar yerine çok daha etkilidir. beş tekrar ile başlayın ve yavaş yavaş on beşe çıkarın. Bu egzersizin güzelliği esnek olmasıdır. Eğer çok kolay gelirse ayaklarınızı daha geriye koyun ve eğer çok zor gelirse daha yakına gelin. British Columbia Üniversitesi'nin araştırmaları duvarda şınavı on iki hafta boyunca haftada üç kez yapanların itme güçlerinin yüzde kırk bir arttığını ve reaksiyon sürelerinin yüzde yirmi üç iyileştiğini göstermiştir. Bu ilerleme çok önemli çünkü doğrudan düşmeyi önlemeyle bağlantılı. Araştırmacılar bu egzersizdeki tutma aşamasının derin duyu hissini güçlendirdiğini, yani vücudun uzaydaki konumunu hissetme yeteneğini artırdığını doğruladı. Bu yetenek yaş ilerledikçe zayıflayan ilk şeylerden biridir. Ve bu da neden altmış yaşından sonra düşmelerin bu kadar yaygın ve tehlikeli olduğunu açıklar. Dördüncü egzersiz, dirençle oturur pozisyonda bacak kaldırmadır. Her ne kadar oturduğunuz için kolay görünebilir ama sizi şaşırtacak. iki bin yirmi dört yılında Fiziksel Tıp Arşivinde yayımlanan bir araştırma, oturur pozisyonda dirençle bacak kaldırmanın altmış yaş üstü yetişkinlerde yürüme hızını yüzde yirmi sekiz ve merdiven çıkma yeteneğini yüzde kırk beş artırdığını gösterdi. Bunlar sadece basit istatistikler değil. Yürüme hızı sağlığın en güvenilir göstergelerinden biridir ve yaşlılarda uzun ömür için önemlidir. Bu yüzden ölçülür. Ve doktorlar bunun altıncı yaşamsal belirti olduğunu söylüyor. Bu egzersiz kalça fleksör kaslarını ve quadricepsleri güçlendirir ve aynı anda merkez kasları aktive ederek size daha fazla denge sağlar. Bu kaslar her adım attığınızda, merdiven çıkarken veya sandalyeden kalkarken birlikte çalışır, ancak sadece yürüyüş yapmak onları yaşlanmanın etkilerine karşı yeterince güçlü tutamaz. Bunu doğru yapmak için düz bir sandalyeye oturun. Sırtınız dik olsun ve ayak tabanlarınız yere basın. Eğer yeni başlıyorsanız ek bir ekipmana ihtiyacınız yok. İlerledikçe ayak bileği ağırlığı veya direnç bandı ekleyebilirsiniz. Sağ bacağınızı yavaşça öne doğru kaldırın. Onu düz tutmaya çalışın ve yerle paralel olsun. Bu pozisyonu kısa bir süre koruyun ve ardından bacağınızı yere değdirmeden yavaşça indirin. Bu bir tekrar olur. Sırtınızın sandalye arkalığına dayalı olması önemlidir. Böylece kaslarınız daha doğru çalışır ve hareketi belinizle telafi ederek yanlış yapmamış olursunuz. on ila on beş kez tekrarlayın ve sonra diğer bacağa geçin. Bu egzersiz özellikle tek taraflıdır. Yani bir bacak üzerinde çalışmak vücudun her iki tarafının ayrı ayrı çalışmasını sağlar ve yaşla birlikte oluşan kas dengesizliklerini düzeltir. Faydası daha fazla olsun diye. Her iki haftada bir direnci artırın. Yarım kiloluk bir ağırlıkla veya bir direnç bandıyla başlayabilirsiniz. Bu ilerleme sürekli uyum sağlamanızı sağlar. Bilim, kasların ve kemiklerin her yaşta kademeli olarak artan yüke yanıt verdiğini göstermiştir ve bu altmış yaşından sonra güç kazanılamayacağı efsanesini çürütmüştür. Aslında yaşlılar daha düşük bir seviyeden başladıkları için gençlere kıyasla çok daha dikkat çekici ilerlemeler kaydedebilirler. Üçüncü egzersiz, dengeyi zorlayarak ayakta topuk kaldırma hareketi. Belki basit görünebilir ama yaşlılıkta sağlıklı kalmak için çok fazla göz ardı edilen bir unsura odaklanır. O da baldır kaslarının gücü ve ayak bileği stabilitesidir. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nün iki bin yirmi üç yılında yayımladığı bir araştırmaya göre baldır kaslarının gücü altmış yaş üstü bireylerin önümüzdeki on yıl içinde bağımsızlıklarını koruyup koruyamayacaklarını belirlemede en iyi göstergedir. Daha güçlü baldır kaslarına sahip olanların yardıma ihtiyaç duyma olasılığı yüzde yetmiş daha azdı ve düşme sonucu yaralanma olasılıkları ise yüzde altmış ila kırk daha azdı. Açıklaması ilginç. Baldır kasları çevresel bir kalp gibi çalışır ve kanı ayaklardan yukarıya doğru pompalar. Zayıf olduklarında kan dolaşımı kötüleşir, şişlik artar ve kan pıhtılaşması riski yükselir. Bu egzersizi yapmak için sandalyenin arkasında durun ve gerekirse dengeyi sağlamak için ellerinizi hafifçe ona dayayın. Sonra mümkün olduğunca ayak parmaklarınızın ucunda yükselin. Daha zorlaştırmak için en üst noktada üç saniye bekleyin ve öne bakarak dengenizi korumaya çalışın. Bu hareket yaşlandıkça zayıflayan iç kulaktaki denge mekanizmasını aktive eder. Yavaşça aşağı inin. Aşağı inmeniz üç saniye sürsün. Eksantrik kısım, yani en çok güç artışının olduğu yerdir. on tekrarla başlayın ve yirmi beşe kadar devam edin. yirmi beş tekrarı doğru teknikle ve neredeyse sandalyeye hiç dokunmadan yapabildiğinizde tek ayakla yapılan harekete geçin. Bu yöntem sadece direnci iki katına çıkarmakla kalmaz. Aynı zamanda dengeyi de daha fazla zorlar. Japonya Uzun Ömür Araştırma Merkezi'nde yapılan bir araştırma, altmış yaş üstü yetişkinlerden tek ayakla yirmi topuk kaldırma hareketi yapabilenlerin biyolojik yaşlarının on beş yıl daha genç olduğunu ve damar esnekliklerinin bu hareketi yapamayanlara göre yüzde kırk üç daha iyi olduğunu gösterdi. Bilim insanları bu hareketin benzersiz olduğunu, çünkü baldır pompasını diğer tüm hareketlerden daha etkili bir şekilde aktive ettiğini söylediler. Her yukarı ve aşağı hareket baldır damarlarına baskı yapar ve kanı kalbe geri gönderir. Kan dolaşımını iyileştirir ve tüm vücuda daha fazla oksijen ulaşmasını sağlar. Bu araştırmaya katılan gönüllüler sadece on iki hafta sonra bilişsel testlerde de yüzde yirmi altı daha iyi oldular. Bunun nedeni ise beyne giden kan akışının artmasıydı. Bu egzersiz çok özeldir. Çünkü düşme anında hemen devreye giren kasları ve tendonları güçlendirir. Vücut kaydığında parmak uçlarından gelen güçlü bir baskıyla dengesini korur. Eğer baldır kasları zayıfsa düşmeyi önleyecek gerekli kuvvet üretilmez. Bunun yanı sıra dengeyi sağlama zorluğu beyin ve kasların daha uyumlu çalışmasını sağlar ve yeni sinir bağlantıları oluşturarak koordinasyonu artırır. M R görüntüleri de bu tür egzersizin mekansal farkındalık ve hareket kontrolünden sorumlu beyin bölgelerinde gri maddeyi artırdığını göstermiştir. En fazla faydayı sağlamak için temponuzu değiştirin. Haftada iki kez hareketi yavaşça yapın. üç saniyelik duraklamalarla bir kez de hızlı yapın.
Saniyede yukarı ve aşağı gidin ama daima kontrolü elinizde tutun. Bu çeşitlilik kasları farklı şekillerde uyarır ve ilerlemenin durmasını engeller. Şimdi en güçlü iki egzersize geldik ve ikinci egzersizin etkisi sizi şaşırtacak. İkinci egzersiz sandalyeden destek alarak yapılan modifiye squat hareketidir. Dizleriniz için endişelenmeden önce iki bin yirmi dört yılında yapılan ve on beş binden fazla kişinin katıldığı kırk iki araştırmanın genel analizini, yani bir meta analizin sonucuna dikkat edin. Sonuçlar modifiye squat hareketinin doğru teknikle yapıldığında sadece sorunu olanlar için güvenli olmakla kalmayıp diz ağrısını da yüzde elli sekize kadar azalttığını gösterdi. Buradaki kilit nokta hareketin doğru şekilde yapılmasıdır. Bu ikinci egzersiz neredeyse vücudun tüm ana kaslarını çalıştırdığı için önemlidir. Kalça, quadriceps, hamstring, karın ve hatta bel kasları ki bunlar altmış yaşından sonra hayati önem kazanır. Oturup kalkmak günlük bir harekettir ve yaş ilerledikçe kaybedilen ilk yeteneklerden biridir. Bir kişi artık yardımsız kalkamaz hale geldiğinde hayatı ciddi şekilde kısıtlanır. Araştırmalar bunu doğruluyor. Ellerini kullanmadan oturup kalkma testini yapamayan yetişkinler önümüzdeki beş yıl içinde ölüm riski açısından üç kat daha fazla tehlike altındadır. Bu da bu hareketin sağlık ve bağımsızlık açısından ne kadar belirleyici olduğunu gösteriyor. Doğru yapmak için oturduğunuzda dizlerinizin doksan derece açı yaptığı sağlam bir sandalye kullanın. Sandalyenin önünde durun. Ayaklarınızı kalça genişliğinde açın ve ayak parmaklarınız biraz dışa dönük olsun. Bu pozisyon kalça anatomisiyle uyumludur ve eklemlerinizi de korur. Dengenizi sağlamak için ellerinizi göğsünüzde çapraz yapın ya da öne doğru uzatın. Kalçanızı geriye itin ve yavaşça aşağı inin. Sanki arabanın kapısını kalçanızla kapatmak istiyormuşsunuz gibi. Bu menteşe hareketi kalça kaslarınızı çalıştırır ve dizlerinize fazla baskı yapmaz. üç saniyede yavaşça aşağı inin. Kalçanız hafifçe sandalyeye değene kadar. Kendinizi tamamen bırakmayın. Bu hafif temas kas gerginliğini korur ve güç artışına yardımcı olur. Sonrasında hemen topuklarınıza basarak ve kalçanızı sıkarak ayağa kalkın. Ayağa kalkmak iki saniye sürmeli. Bu bir tekrar olur. beş ile sekiz tekrarla başlayın ve on beş ya da yirmiye kadar devam edin. Stanford Uzun Ömür Merkezi bu egzersizi altmış yaş üstü yetişkinlerle altı hafta boyunca haftada üç kez uyguladı. Sonuçlar inanılmazdı. Alt vücut gücü yüzde kırk yedi arttı. Güç sadece kuvvet değildir, kuvvet ve hızın birleşimidir ki bu da düşmeleri önlemede çok önemlidir. Yürüme hızları saniyede iki onda bir metre arttı.
Bu fark klinik olarak bağımlılık ve bağımsızlık arasındaki sınırdır. En ilginç olanı ise beyin taramalarının motor kortekste, yani hareketi kontrol eden beyin bölgesinde aktivitenin arttığını göstermesiydi. Yani bu egzersiz sanki beyni daha iyi hareket etmek için yeniden programlıyordu. Gelişmek için bir yol ilk iki hafta standart bir sandalye kullanmaktır. on beş tekrar iyi bir teknikle yapabildiğinizde bir sehpa gibi daha alçak bir yüzeye geçin. Bu hareket aralığını artırır. Zamanla sandalyeye ihtiyaç duymadan alçak seviyede squat yapabilirsiniz. Bazıları da daha fazla fayda için hafif ağırlık ekledi. Şimdi bir numaralı egzersize geldik. Bu egzersiz altmış yaşından sonra fiziksel uygunluk anlayışımızı değiştirdi. Bir numaralı egzersiz kademeli olarak e, ilerleyen bir dog hareketidir. Bu konuşmanın başında bahsedilen harekettir ve Harvard araştırmalarına göre uzun ömür göstergelerini yüzde kırk iki oranında iyileştirmiştir. İlginç olan bu hareketin yaşlanmanın ana zorluklarını aynı anda hedef alan tek egzersiz olmasıdır. Merkez vücut stabilitesi, denge, zihinsel performans, bel sağlığı ve kemik yoğunluğu. yirmi yirmi dört yılında Gerontoloji dergisi bu hareketi sağlıklı yaşlanma için en etkili egzersiz olarak tanıttı ve istatistikler de bunu doğruladı. Bu hareketin harika noktası karşıt kol ve bacağı kaldırmanız ve dengenizi korumanız gerektiğidir. Bunu yaparken omurganız nötr pozisyonda kalır. Bu çapraz desen vücudun doğal formunu yürürken, koşarken veya fonksiyonel hareketlerde taklit eder. En ilginç kısmı ise bu pozisyonu korumanın çapraz sinirsel aktivasyonu teşvik etmesidir. Yani beyin her iki yarım küresini de uyumlu bir şekilde kullanmak zorundadır. Başka bir araştırma bu iki taraflı uyarımın hafıza ve bilişi geliştirdiğini ve demans riskini yüzde otuz bir oranında azalttığını göstermiştir. Temel formunu yapmak için rahat bir yüzeyde, örneğin bir mat ya da halı üzerinde dört ayak pozisyonunda durun. Elleriniz omuzlarınızın, dizleriniz ise kalçalarınızın altında olmalı. Belinizi nötr pozisyonda tutun. Sağ elinizi öne, sol bacağınızı ise arkaya doğru uzatın. Parmak uçlarınızdan topuğunuza kadar düz bir çizgi oluşturacak şekilde. beş saniye bu pozisyonda kalın ve kalçanızın dönmesine izin vermeyin. Yavaşça aşağı indirin ve hareketi diğer tarafla tekrarlayın. Kademeli ilerleme ilk ve ikinci haftanın anahtarıdır. beş saniye bekleyin, her iki taraf için beş tekrar yapın. Üçüncü ve dördüncü haftada bekleme süresini on saniyeye çıkarın. Beşinci ve altıncı haftada küçük darbeler, puslar ekleyin. Yani elinizi ve ayağınızı biraz daha yukarı kaldırın. Yedinci ve sekizinci haftada ise gözlerinizi kapatın. Böylece destekleyici yardımı ortadan kaldırıp derin duyu hissinizi zorlayın.
Mayo Kliniğinde iki yıl süren ve beş yüz altmış altmış yaş üstü yetişkin üzerinde yapılan başka bir araştırma, bu hareketin haftada dört kez yapılmasının vücudun merkez bölgesinin gücünü yüzde doksan üç artırdığını, bel ağrısını yüzde yetmiş ve düşme riskini yüzde seksen iki azalttığını ve omurga ile kalça kemik yoğunluğunu yüzde üç virgül iki oranında artırdığını gösterdi. Oysa altmış yaş üstü çoğu insan yılda yaklaşık yüzde bir oranında kemik yoğunluğunu kaybediyor. Bu kemik yaşlanmasının dört yılını tersine çevirmek demek. Mekanizması da aynı şekilde mekanotransdüksiyondur. Pozisyonu koruduğunuzda kemiklere, kaslara ve dokulara mekanik baskı uygulanır. Bu baskı hücrelere daha güçlü olmaları gerektiği mesajını iletir ve vücut da kendini yenileyerek bu mesaja cevap verir. Almanya'da yapılan bir araştırma sinirsel esneklik konusunda en şaşırtıcı sonucu verdi. Beyin taramaları bu hareketin diğer tüm hareketlerden daha fazla şekilde beynin farklı bölgelerini aynı anda aktive ettiğini gösterdi. Denge, koordinasyon, mekansal farkındalık ve yürütücü işlevler. sekiz hafta sonra bu bölgelerde beyin hacminde artış gözlemlendi. Yani genellikle beyin dokusunun kaybolduğu bir yaşta yeni doku oluşmuştu. Kuş, köpek hareketi altmış yaşından sonra neredeyse herkesin yaşadığı bir sorunu da çözüyor. Bu da omurgayı koruma ve dönerken dengeyi sağlama yeteneğinin kaybı, bir şeyi almak için sağa uzanmak ya da tek taraflı yük taşımak gibi durumları kapsıyor. Bunların hepsi bu dengeye bağlıdır. Bu egzersiz dönerken pozisyonu koruyup direndiği için diğer tüm hareketlerden daha etkilidir. Faydalarını en üst düzeye çıkarmak için nefesinize dikkat edin. Burnunuzdan yavaşça nefes alıp verin, göğüs kafesinizin açıldığını hissedecek şekilde. Bu, derin merkez kaslarını aktive eder ve oksijen alımını iyileştirir. Birçok kişi nefesini tutuyor. Bu da hareketin etkisini azaltıyor ve kan basıncını yükseltiyor. Bu hareketi kontrollü nefesle yapmak yetişkinlerde akciğer fonksiyonunu yüzde yirmi iki oranında iyileştirmiştir. Daha ileri bir ipucu olarak ellerinizi öne ve ayaklarınızı arkaya iterek vücudunuzu esnetin. Bu daha fazla kas lifini aktive eder ve sinir bağlantılarını güçlendirir. Araştırmalar bu teknikle güç artışının yüzde kırka kadar daha fazla olabileceğini gösteriyor. Özetle kuş, köpek hareketinin kademeli ilerlemesi bu beş egzersizin neden altmış yaş üstü yetişkinler için yürüyüşten çok daha etkili olduğunu açıklıyor. Yürüyüş iyidir ve hareketsizlikten daha iyidir.
Ama vücudun ihtiyaç duyduğu çeşitliliği sağlamaz. Bu beş hareket yaşlanmada vücudu zayıflatan noktaları tam olarak hedef alır. Farklı seviyelerde gücü artırırlar, denge ve koordinasyonu zorlarlar, zihni güçlendirirler, kemik yoğunluğunu artırırlar ve zihin ile beden arasındaki bağlantıyı güçlendirirler. Bu beş egzersiz için gereken süre haftada üç ya da dört kez, her seferinde yirmi ila yirmi beş dakikadır. Oysa bir saatlik yürüyüşler iki katından fazla zaman alır ve daha az sonuç verir. Şimdi sizden duymak istiyorum. altmış yaşından sonra hangi günlük aktivite sizin için zorlaştı ve onu geliştirmek ister misiniz? Haftada kaç dakika egzersize zaman ayırıyorsunuz ve bu rutini sürdürmekte en büyük zorluğunuz nedir? Yorumlarda benimle paylaşın. Yorumlarınızı okumaktan memnuniyet duyarım. Videonun sonuna kadar benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için bu videolara da göz atın. Bir sonraki videoda ya da